Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Candem videosundan yeni yeni görüntülerle karşınızdayız. Güzel çiftimiz Can Yaman ve Demet Özdemir'in güzel ve özel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım ünlü ve başarılı çiftimizin izlenme rekorları kıran Erkenci Kuş dizisinin favori çiftinin en güzel paylaşımlarını siz de beğenirsiniz. Siz de çiftimizi beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın. Umarım beğenirsiniz.